1. Evet arkadaşlar, şu anda videonun devamı geliyor. Ben öğrendim nasıl dikileceğini. İlk önce arkadaşlar size anlatayım nasıl dikileceğini. Bu arkadaşlar yukarıda olmalı eğer dikeceksiniz. Yani çıkarmak için yukarıda olmalı. Eğer dikecekseniz arkadaşlar böyle bunu koyup içine aşağı böyle indirmelisiniz. Böyle durmalı bu. Sonra da arkadaşlar burada böyle bir şey var. Ayağınızı böyle koyacağız. Böyle koyacağız. Sonra böyle bastıracağız. Ben bastıramadım. Böyle hemen. Böyle bastırmalıyız. Ve sonra böyle de bir şeyler yapabiliriz. Ben böyle bir yuvarlak şekil yapacağım. Böyle bir şey yapacağım. Böyle. Bunu da böyle içine kaplayacağım. Böyle kapladım. Sonra arkadaşlar çıkarmak için ilk önce bunu kaldırıyorsunuz. Sonra da bu şeyin tam tamına yukarıda olmasını beklemelisiniz. Sonra böyle biraz çekelim. Bunu böyle yapalım. Bunu biraz çekelim dediğim gibi. Sonra böyle hemen çekelim. Sonra da alalım bunu böyle keselim arkadaşlar. Böyle de arkadaşlar çıkabiliyor. Bakın. Böyle çıkabiliyor yerinden iplerimiz. Bir de arkadaşlar burada renkli renkli böyle farklı farklı iplerimiz var. Göstereyim hemen. Tabii ki de çıkarabilirsem.
Leyla, nerede kaldın ya?
Ama çıkmıyor.
Merak ettik seni.
Oh.
Bir sahil havası alayım dedim.
Elim acıdı ya.
Temiz hava iyi gelir.
Neyse. İyi misin? Onu söyle.
Çıkmıyor ki.
Sorun İyiyim. Daha iyiyim.
İyi.
Çıkmadılar hiç arkadaşlar. Burada arkadaşlar pembe var, böyle göstereyim.
Ben bir karar verdim.
Burada da böyle hemen çıkaralım, onu da deneyelim. Bunlar arkadaşlar bu kapak var ya, şunun altına tıkanıyorlar, o yüzden
Yarın sabah ilk iş İzmir'e geri dönüyorum.
Hadi ya.
çıkamadılar.
Kesin mi?
O yüzden çıkamıyorlar ipler.
Yani artık burada kalmamın hiçbir anlamı yok.
Böyle yapabiliriz.
Bak sakın bu dediğimi yanlış anlama. Bunun seninle hiçbir alakası yok ama ya ben artık burada hiç kimseye güvenemiyorum.
Böyle çıkardım. Evet, burada pembe ve mor var.
Yok canım, haklısın.
Tabii ki de biz beyazla diktik.
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Beyaz da burada, hemen göstereyim.
Bir şey hazırlıyorum, ister misin?
Bu da beyaz diktiğimiz ip.
Yok canım, afiyet olsun. Valizimi yapacağım zaten.
Hemen geri koyalım yerlerine. Baksanız altı çok büyük. Hemen koyalım.
Şimdi dikelim.
Gece yarısı eve adam çağırmak nereden çıktı ya?
Yerden dikmek istiyorum.
Siz iyice saçmalamaya başladınız.
Hemen böyle dikmek için ikiye katlamalısınız.
İyi babacığım ama adam dedi haklı.
Sonra altına dediğim gibi
Ne istiyorsun tamam.
Kapa çeneni.
koyacaksınız.
Sen hiç konuşmayacaksın.
Bunu
Ya sürekli arkamdan iş çeviriyorsunuz ya.
Arkandan işten değil hayatım yani misafir gelmiş içeri almışlar.
gereksiz. Bunu buraya getirmemelisiniz.
Ya ay bunları davet ettiler.
Yoksa eğer buraya getirirseniz arkadaşlar
Sen niye içeri davet ediyorsun?
Bu evde ben mi açıyorum kapıları?
çalışmıyor.
Aysel almış içeri.
Ve buraya koyduğunuz zaman çalışmaya başlayacak.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya.
Tabii ki de ama şu dediğim şeye basmalısınız.
Hanımefendi bu yaşta gidiyor kendi kendine evleniyor. Sonra boşanıyor.
O zaman çalışıyor.
Sonra barışıyor. Sonra küsüyor.
Şimdi bir tane daha bir şey yapmak istiyorum.
Senin zaten bugüne kadar ne yaptığını hiç anlamadım.
Kalp yapacağım.
Aysel Hanım sen niye bunlara uyuyorsun?
Bu böyle kalsın.
Karım desen hepsinden ben Oğlumlar kendinden büyük.
Ay, tamam, hadi başlayalım. Kalp yapacağım. Tamam. Bitti.
İdare edeceğim, Halit cama gideceğim.
Hemen bunu çıkartalım. Bunu da hemen yukarı kaldıralım. Çekelim. Ve bakın kalp oldu. Ama güzel yapamadım pek.
Baba,
Hemen sökelim şimdi.
baba lütfen bak. Telefonu ver.
Sökelim şöyle. Böyle kaldı gene. Biraz keselim.
Daha görüşmeyeceksin.
Çok uzun oldu.
Anladın mı?
Şuradan biraz keselim.
Neden bunları anlatıyorsun anlamıyorum. Oğlum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Birini eve getirip kız arkadaşım diye bizimle tanıştırıyorsun. Deli misin sen?
Bye bye.
Lan ne aslında ne yapıyorsun ya?
Bye bye.